Şimdi Almanya'ya geçelim. Almanya'dan sosyolog Cemil Sahinöz Bielefeld'den yayınımızda. Almanya'ya selamlar, iyi pazarlar dileyerek başlayalım.
Merhabalar Kübra Hanım.
Merhaba. Cemil Bey, Suriye'deydi Almanya Dışişleri Bakanı Wadephul ve Suriye'deki yıkımın boyutunun İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Almanya'daki manzaradan daha vahim olduğunu ifade etti. Bu Almanya'da tartışmalara sebep oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Ya şimdi normalde Kübra Hanım bilirsiniz, Almanya'da bir konu tartışıldığı zaman gayet sakin, yani teknik konuşulur, konu fazla duygusal ele alınmaz. Fakat ne zaman konu göç veya mülteciler olsun, entegrasyon, uyum olsun, adeta toplum ikiye bölünüyor. Sanki yani psikolojide buna biz yani ilkel korkular deriz. Sanki belli korkular hortluyor toplumun belli kesimlerinde. Şimdi bu olayın gidişatına da baktığımız zaman bahsettiğiniz gibi Almanya'nın Dışişleri Bakanı Suriye'yi ziyaret etti. Yani ülkedeki yıkım boyutlarını yerinde kendisi gözlemledi. Yani kendi gözleriyle gördü, anlatımlarla değil. Ve ardından da bir açıklama yaptı. Suriye'de insanların insanca yaşamasının imkansız olduğunu söyledi. Ve dolayısıyla imkansızsa tabii ki Suriye dönüşlerin kısa vadede mümkün olmadığını, olacaksa da çok sınırlı ölçüde mümkün olabileceğini belirtti ve ortalık karıştı. Yani tartışmalar durmuyor, her gün yeni bir açıklama çıkıyor. Kendi partisi içinde de bu sözler rahatsızlık oluşturdu. Yani kendisi Hristiyan Demokrat Partisi'nde, yani CDU'lu ve CDU'nun zaten geçmiş haftalarda konuşmuştuk. Mültecilere geri döndürme stratejisi zaten var. Yani daha geçenlerde Merz geri dönüşleri hızlandıracaklarını belirtmişti. Şimdi yine benzer bir açıklama yaptı Başbakan Merz. Suriye'deki iç savaşın sona erdiğini, sığınma gerekçesinin de kalmadığını ve Suriyeli mültecilerin ülkelerine geri gönderilmesi gerektiğini tekrar tekrar vurguladı. Tabii yani Merz'in bu sözleri yani özellikle insan hakları örgütleri veyahut tabii ki muhalefet partileri tarafından sert biçimde eleştirildi. Eleştirilmeye de devam ediyor. Eleştirilerden bir tanesi mesela gerçekten kopuk bir açıklama olarak nitelendiriliyor veyahut uluslararası hukukla da bağdaşmadığı belirtiliyor. Ama tabii Başbakan Merz destek de görüyor kendi siyasi partisi içerisinden. İçişleri Bakanı Dobrindt de Merz'i destekleyerek Suriye'ye yönelik geri gönderim hazırlıklarının sürdüğünü açıkladı. Öncelikli olarak da hani kim geri gidecek? Suç işlemiş olan kişileri geri göndereceğiz dedi veyahut koruma statüsünü kaybetmiş, elde edememiş kişilerin sınır dışı edilmesini planladığını belirtti. Aynı zamanda parlamento grup lideri, yani Hristiyan Demokratların parlamento grup lideri Jens Spahn da bir açıklama yaptı. Dediğim gibi açıklamalar bitmiyor. O da geri dönüşü daha cazibeli hale getirmek için daha fazla para yardımı yapılabileceğini belirtti. Yani daha fazla maddi yardım yapalım ki daha çok kişi geri dönsün diye. Ve son olarak da şimdi yine Hristiyan Demokrat Partisi'nin bir milletvekili işsiz Suriyelilerin sınır dışı edilmesini söyledi. Yani çalışmayanları ihtiyacımız yok, geri gönderelim gibi bir yani inanılmaz bir açıklama aslında yaptı. Hatta Suriye'ye geri gönderme politikasının CDU'nun en büyük öncelik taşıdığını da belirtti. Yani dolayısıyla Wadephul'un bu açıklamalarıyla kendi partisiyle ters düştü. Şimdi geri dönüşlere baktığımız zaman mesela Almanya İstatistik Kurumu'nun rakamlarına baktım az önce, yayına girmeden önce. Esad'ın düşmesinden sonra Kübra Hanım, Almanya'ya gelen Suriyelilerin sayısı zaten azalmış. Mesela daha önceki senelere kıyasla %46.5 daha az insan Suriye'den geliyor Almanya'ya. Dönüşlere baktığımızda tam 3 katına çıkmış. Yani %35.3 çoğalmış geçmiş senelere baktığımız zaman. Örneğin bu senenin ilk 9 ayında 21.800 kişi Suriye'ye geri dönmüş zaten Almanya'da. Yani zaten geri dönüşler oluyor. Dolayısıyla popüler bir şekilde bu konuyu alevlendirmenin, gündeme getirmenin hiçbir manası yok. Sadece ırkçı söylemlere, sağ popülizme yarıyor gördüğümüz gibi. Hatta genel olarak baktığımızda da yani sadece bu Almanya için geçerli değil. Suriye geri dönüşler zaten dünya genelinde artıyor. Birleşmiş Milletler bir açıklama yapmıştı. Orada da son 11 aya baktığımızda, yani Esad gittikten sonra, Esad'ın düştükten sonraki döneme baktığımız zaman toplam 1 milyon Suriyeli ülkesine geri dönmüş. Bu dönüşlerin tabii ki arkasında farklı faktörler var. Bazen işte itici nedenler var. İşte artan yaşam maliyetleri oluyor, işsizlik olabiliyor veyahut geleceğe dair umutsuzluk veyahut Suriyelilere yönelik sosyal baskı gibi faktörler var birçok Avrupa ülkesinde. Almanya'da tabii biraz tablo biraz farklı olabilir. Hani buradaki Suriyelilerin çoğunluğunun durumu daha fazla bana kalırsa kalıcılığa işaret ediyor. Neden? Çünkü toplam işte 1.2 milyon Suriyeli var Almanya'da ve geçen senenin rakamlarına baktığımız zaman 80 binden fazla Suriyeli Alman vatandaşlığını almış. Aynı zamanda yine Almanya İstatistik Kurumu'nun rakamlarına göre yaklaşık 250 bin Suriyeli burada zaten Almanya'da doğmuş. Yani dolayısıyla kitlesel bir geri dönüşün olacağını, öyle bir dalganın olacağını Almanya'da zannetmiyorum ama dönenler zaten dönüyor. Genel olarak baktığımızda bu veyahut işte buna benzer göçle ilgili tartışmalar aslında Almanya'nın mülteci ve göç politikasında yani hem güvenlik hem de işte insani sorumluluk hem de uluslararası hukuk, o da var, hani o boyutu da var. Bu üçgen arasındaki dengenin nasıl kurulacağı konusundaki derin görüş ayrılıklarının olduğunu görüyoruz maalesef.
Evet, çok teşekkür ederiz değerlendirmeniz için. Aslında resmin tamamını görmemize de çok büyük katkılar sağlamış oldunuz böylelikle. Çok teşekkürler. Bielefeld'e selamlar. Evet, sosyolog Cemil Sahinöz de Almanya'daki gündemi değerlendirdi.